Değerli kardeşlerim, yirmi ikinci programı bugün Allah'ın izniyle çekeceğiz. Konumuz Edille-i Şer'iyye. Geçen programda malum haliniz efali mükellefini işlemiştik. Bu programda da Edille-i Şer'iyye, yani şer'i deliller demek. Şeriatta, Allah'ın dininde deliller üstten aşağı, nasıl ki efali mükellefinde farz, vacip, sünnet diye böyle mükelleflerin fiillerini kategorize ettiysek, burada da şer'i delilleri yine üstten aşağıya doğru kategorize edeceğiz. Öncelikle sıralama tabii ki kitaba ait. Kitap deyince Kur'an-ı Kerim. Birinci delilimiz bu. Dolayısıyla herhangi bir mesele bize geldiğinde Allah'ın kitabında onunla alakalı bir şey var mı yok mu ilk bakacağımız şey Allah'ın kitabı. Tabii Allah'ın kitabında bazen kat'i delil olur, bazen zanni delil olur. Bunlar müçtehitlerin işi. Onun için sözün başında şunu söylememiz lazım. Yani avam-ı mümininin aslında ne mezhebi olur ne de içtihadı olur. Avam-ı müminin yani müftiye gider, sorar, fetvasını alır, ona göre hareket eder. Ama müfti neye göre hareket eder? Müfti elbette ki usulü fıkha göre, bu bahsedeceğimiz kategori içerisinde önce kitaba müracaat eder, kat'i bir hüküm bulamazsa sünnete müracaat eder. O da yolunu aydınlatmasa o zaman icmaya müracaat eder, içtihada müracaat eder. O, o da olmazsa kendisi bir kıyasen bir görüş alır ve sonra sırasıyla yine e, efendim söyleyeyim Edille-i Şeriye'nin diğer kategorilerine müracaat ederek hareket eder. Ama bazen olur ki, bunu antiparantez söyleyelim, usul esasa racih olur, modern hukukta da vardır. Yani esasta bu budur ama bazen de işte usul takip ettiğiniz metot esasa racih olur ve e, daha sonraki bir efendime söyleyeyim kategorize o fetvayı soran için daha ehven ve uygun ise o onun problemini çözmek için önceliğe alınabilir. Bu da müçtehidin riskidir. İçtihadında isabet ederse iki sevap alır, etmezse bir sevap alır. Netice itibariyle çünkü e, dünyevi değil, arzi olarak yapıyor bunu. Yani e, bir şekilde e, arzi değil, semavi olarak yapıyor. Yani bir şekilde Allah'ın rızasını ya da hakikati ortaya çıkartmaya yönelik bir gayretle yaptığı için bunu isabetinde iki sevap, hatasında da bir sevap alıyor. Çünkü niyetine bağlı. Müminin niyeti amelinden daha eftaldir kaidesiyle. Dolayısıyla ama bunu işte herkes yapamaz. Yani bunu müfti yapar ya da müftinin ötesinde müçtehit seviyesindeki insanlar yapar. E, netice itibariyle biz de o müçtehidin grubunu yetiştirmek mecburiyetindeyiz. Çünkü Müslümanlar o müçtehit grubu yetiştirmedikleri takdirde hepsi mesuldür. Çünkü meselelerini neye göre halledecekler? Müçtehit olmazsa, Yani fakih olmazsa, fıkıhtan anlayan insanlar olmazsa o zaman herkes ne yapacak? İşte kendine göre kitapta bir şey arayacak, bulacak ama kitaplarla bu meseleleri çözmek mümkün değil. Çünkü detay, ayrıntı, şu bu kafa karışır gider, problem de çözülmez. Onların hepsi zaten birçoğu içtihada dayalıdır, birçoğu başka efendime söyleyeyim yani delillere dayalıdır. Ama o kitapta mı, sünnette mi, orada mı? Bunların delillerine intikal etmemiz çok zor. Acaba o müçtehit kitaptan mı delil bulmuş, yoksa sünnetten mi delil bulmuş, yoksa içtihat mı etmiş, icmaya mı müracaat etmiş? Bunları bizim ayrıntısıyla öğrenmemiz mümkün değil yani. Onun için en kestirme yol müftidir, müçtehittir. Gideriz, sorarız ve cevabını alırız. Ama yani kendi kafamıza göre bana bu böyle doğru geliyor, bana bu böyle doğru geliyor falan. Hatta Efendimiz Aleyhisselam buyuruyor ki bazen müftiye sorduğunuzda eğer kalbiniz kanaat etmiyorsa kalbinizin kanaat ettiği şeye meyledin yani. Çünkü vicdan yalan söylemez. Çünkü bazen olur yani sizin ifadenizle karşınızdaki müfti ya da müçtehit sizin lehinize bir şey ya karar verebilir ya da kim kuvvetli konuşuyorsa onun görüşüne göre karar verir. Eskiden mesela bunu söylermiş yani ulema. Yani siz anlatıyorsunuz ama birinizin hitabeti güzel, birinizinki değil. Allah indinde mesul olursunuz. İşi doğru anlatın şeklinde. Çünkü insandır yani. Netice itibariyle tam adaleti tahakkuk ettirmesi çok zor. Bu bakımdan yani sizin vicdanınız eğer e, kanaat etmiyorsa belki bir başkasına, belki bir başkasına daha sonra sonra vicdanınızın kanaat edebileceği hakkı aramaya yönelik, yani menfaatinizi, çıkarınızı kolaylaştırmaya yönelik değil de hakikaten doğruyu ortaya çıkartmaya yönelik aramalara, içtihatlara devam etmek durumundayız. E, bu da bize düşen vazife. Müçtehide de ya da müftiye de ya da fakihe de düşen vazife hakikaten e, muhatabı iyi dinlemek, konuyu iyi anlamak, iyi fıkh etmek ve verilmesi gereken cevap. Onun için dedi ki bakınız, bazen birine verilen fetva öbürüne caiz olmaz, bazen ona verilen fetva buna caiz. Çünkü fetva kişiye özeldir. Senin durumuna göre dinler. Hani zahirde bir nas yoksa mesela ona göre kitap, sünnet, icma, kıyas böyle gidecek yani. Peki bunlardan sonra ne var? İçtihat dediğimiz şeyden sonra kıyas var. İcma, müçtehitlerin büyük bir ekseriyette ittifak ettiği şeye icma diyoruz. O da bir şer'i delil oluyor. Ama müçtehitlerin şahsi görüşleri de haddi zatında avam-ı müminin için bir delildir yani. Bazı konularda mesela namazların cemi konusunda komple bir icma yok ama içtihat var yani. O içtihatlarla bazen öğlen ikindi, bazen de işte akşam yatsının cem'i meseleleri bugün literatürümüzde de konuşulan konular arasında bunları ileride ifade etmeye çalışacağız, anlatmaya çalışacağız.
Dolayısıyla ondan sonra da kıyas, yani fakihin bir meseleyi diğer meseleye kıyas etmesi. Onun da ölçüleri var. Netice itibariyle ama avam müminin kendi kafasına göre bunları yapamaz. Dediğim gibi bunu yani müftiye ya fakihe soracak ya müçtehide soracak bir şekilde. Ama kitaplara müracaat edin, doğrudan çıkarayım. Onların delillerine intikal etmek, delillerinin tenkidini yapmak, kritiğini yapmak, bunlar ehli ihtisasın işi yani. O bakımdan malumat olsun diye elbette bu kitaplar okunabilir, bunlara müracaat edilebilir ama karar verme noktasında herkes böyle devenin kulağını tutup da deve budur diyemez. Filin kuyruğunu tutup fil budur. Yani koskoca gövdesi dışarıda. Onun için meseleyi cem'an, yani eni boyu e, altı üstüyle bilmedi miydi yani İslamiyet'i? O konuda vereceği fetva nakıs olur. Varacağı karar da nakıs olur yani. Onun için konuyu e, enine boyuna ariz amik böyle incelemesi ve bilmesi lazım ki usulüne uygun olarak doğru bir karara varmış olsun. Bu bakımdan avamın mezhebi de yok, avamın içtihadı da olmaz. Avam dediğim gibi müftiye müracaat eder, müçtehide müracaat eder, fakihe müracaat eder, onların görüşüne göre hareket eder ve böyle meselelerimizi çözmeye çalışırız ama mutlaka ve mutlaka gayretlerimizle ve çabalarımızla içtihat kurumunu canlandırmalı, müçtehidi çoğaltmalı. Kaç defa söyledim, işte dört milyon Müslüman var mesela Hicri ikinci asırda ama dört yüz bini müçtehit seviyesinde alim. Yani İslam medeniyeti böyle yücelmiş ve yükselmiş yani. Dolayısıyla mesela beş bin tane, on bin tane İmam Hatip ya da yüz tane, üç yüz tane, beş yüz tane İlahiyat Fakültesi açma meselesi değil. Buradan çıkacak insanların hakikaten içtihat edebilecek, fakih olabilecek, müçtehit olabilecek kapasitede yetiştirilmesi meselesi. Bunu halletmedikten sonra e, netice itibariyle meselelerimizi çözemeyiz. Çünkü iş uzmanlık istiyor. E, çünkü iş dini literatüre uygun gelişmesini gerektiriyor. Onun için bu meseleyi ilgililerin dikkatle ve hassasiyetle ele alması ve bu kurumu canlandırması gerekmekte ki Müslümanların problemleri rahatlıkla çözülsün, aydınlatılsın ve halledilsin. Başka türlü herkes Allah'ın indinde mesul konuma düşmüş oluyor. En üstten en alta kadar herkesin sahip olduğu yetkiye göre sorumluluğu neşet etmiş oluyor, doğmuş oluyor. Evet, kitap, sünnet, icma, kıyas dedik. Ondan sonra ne geliyor? Bakıyoruz işte usulü fıkha. E, istihsan var, istislah var. Yani istihsan işte Hanifi fıkhında daha çok kullanılır. Yani bir şeyi güzel görmek anlamında bir terminoloji. E, yani bakar yani müçtehit diğer yerlerde çok net bir şey bulamazsa istihsanen der. Şu şöyledir, bu böyledir. Ya da istislah sulhle alakalı. Yani kargaşayı engellemek için sulh ne taraftaysa mesela ona meyyal bir şekilde fetva vererek o meseleyi çözer. Efendim şerai salife diyoruz. Geçmiş şeriatlardan da istifade eder. İncil'de, Tevrat'ta, Zebur'da bir şey var mı yok mu bu konuyla alakalı varsa malumatı ve bilgisi onlara da müracaat eder. Mesale-i mürsele dediğimiz geçmiş şeriatlardan bize intikal eden birikimler, örf gibi şeylerin dışında bir kısım işte birikimler, tortular varsa mesela bunlardan güzellikler, bunlardan da istifade eder peygamberlerin hayatından vesaire vesaire.
Efendime söyleyeyim işte istihsan, istislah, şerai sarife, mesali mürsele, örf. Örf, Hazreti Peygamber diyor ki mesela örfen güzel olan şey şeriatta da güzeldir. Yani eski örflerden kalma güzel örfler varsa nasa aykırı olmamak kaydıyla onlar da şeriatta bir delil olarak kullanılır ve örfen der mesela soruyu sorduğunuz müfti, örfen bu böyle olur, örfen bu böyle olmaz gibi misal yani. Bunları meselelerde örf hem muhkemdir hem muhakemdir. Çok da önemlidir çünkü Allah direkt Kur'an'da da ve'mur bil örf, örfle emret diyor yani. Dolayısıyla e, burada e, örfün hem muhkem hem muhakem olduğunu bilmemiz lazım. E, nazar itibarı alınması lazım. Çünkü her ülkenin örfü ayrı. Mesela Arabistan'ın örfü ayrı, bizim örfümüz ayrı. İran'ın örfü ayrı. Bunların hepsi İslam ülkesi ama fakat meseleleri değerlendirirken örfü nazarı itibara almak mecburiyetindeyiz yani. Bütün problemleri çözerken yani tek bir hükümle bir dünyanın her tarafına aynı şekilde e, meselelere e, formül üretmiş gibi böyle buldum buldum edasıyla ortaya çıkmak yani. Çünkü her milletin, her bölgenin kendine has örfü var, geleneği var. Bunların hepsinin nazara dikkate alınması lazım. Yani görüyor musunuz bak müçtehit dediğiniz ya da fakih dediğiniz adamın neleri neleri bilmesi lazım, nelere ittila etmesi lazım. O bakımdan yani bugün böyle postunun üstünde oturup da e, sabahtan akşama zikirle, tesbihle meşgul doğrudur. Bir Allah dostudur. Hatta belki de velidir. O ayrı bir şey ama fakat ilim ayrı bir şeydir yani. İlim ayrı bir şey. Yani bir nükte olarak anlatılır ki işte adam bastığı zaman tayyi mekanla gözünü kapamış, Kabe'de gözünü açmış. Yani fakih anlatıyorlar da bunu. Fakih diyor ki namazların neye göre kılmış yani? Yani gözünü kapamış, Kabe'de açmış ama orada namazı seferi mi kılmış yoksa mukim mi kılmış? Yani şimdi herkes sen uçsan da kaçsan da neticede şeriata uymakla mükellefsin yani. O bakımdan bu bir uçma kaçma meselesi değil. Bu işin kitabi olması meselesi yani bilgiye dayalı olması meselesi. Onun için hiç böyle o Allah dostuydu, oydu, buydu, şuydu. İlim ayrı bir şey yani. Fıkıh ayrı bir şey. Bunu göz ardı edemeyiz. Bunu basite alamayız. Meseleleri şeyhlerle, efendim mürşitlerle, şunlarla bunlarla izah ederek yorumlayamayız yani. Bunlar bizim için çıkar yol olmaz. Mutlaka fakih yetiştirmemiz lazım, müçtehit yetiştirmemiz lazım ve bu meseleleri özellikle bu zamanda teknolojinin böyle her saatte, her günde ayrı bir hüviyete büründüğü ve meselelerin ve problemlerin daha karmaşık hale geldiği bir dönemde bütün bunlara seri adaptasyon sağlayabilmek adına bütün bunlara muttali olan, takip eden, günü gününe dünyadaki gelişmeleri, ülkedeki gelişmeleri vesaire vesaire, toplumun katmanlarını vesaire vesaire bütün bunların hepsini takip edebilen bir zihne, bir kültüre, bir bilgiye, bir Topluluğa, hatta bu zamanda belki de tefsirde, fıkıhta, hadiste bunlar kurullarla halledilecek mesele. Yani adam mesela fıkhın bütününde müçtehit olamaz ama birisi nikahta müçtehit olur, öbürüsü efendim namazda müçtehit olur, öbürüsü alışverişte müçtehit olur. Çünkü belki bütün hepsine ıttila kesbetmek çok zor olabilir ama böyle bir kurul kurulur mesela. Din İşleri Yüksek Kurulu gibi mesela. Ama bu hakikaten bir kurul haline gelir. Böyle onun bunun tavsiyesiyle karar alma gibi bir durumda değil de hakikaten şeriata göre ne yapmak lazım, ne etmek lazım, herkesin ihtisas alanı bir araya gelir ve seriyen böyle Müslümanların problem meselelerini çözer ve bu şekilde işler dine uygun olarak cereyan eder ve devam eder. Yani işte bu bir mükellefiyettir. Bunu anlatmaya çalışıyorum. Onun için örf de bu mevzuda çok önemlidir ve nazarı itibariyle alınmalıdır yani. Arap'ın örfüyle bizim örfümüzü birbirine karıştırıp da onun giysisini buraya taşımak, bu giysiyi oraya taşımak, onun düğün dernek adetini buraya taşımak, bunun düğün dernek adeti oraya taşımak, bunlar yanlış şeylerdir ve toplumu bir karıştırır ve birbirine düşürür. Onun için bunları mufakkihin kendi bölgesine, kendi efendime söyleyeyim ülkesine, kendi örfüne göre hep yeniden ele alıp değerlendirmesi ve insanları da bunu ikna etmesi, anlatması ve göstermesi gerekir yani. Bu çok önemli bir hizmettir ve bunun yapılması lazım. Allah hepimizin yardımcısı olsun. Evet. Bütün bunları ifade ettikten sonra değerli hazırun birkaç tane de önemli mesele var yani usulü fıkıhla alakalı. Bakın bunlar ben hani böyle on beş yirmi dakikada bunlar anlatılacak şeyler mi? Ama bir fikir verme adına söylüyorum ben bunları. Yani bu böyle o kadar kolay bir şey değil yani. Bir iki hadis okumayla, üç ayet okumayla, o kitaba bu, bu kitaba bakmayla böyle televizyonlarda çıkıp konuşmak, kendine göre böyle kanallar kurup milleti aydınlatıyorum, tenvir ediyorum diye hüküm, ahkam kesmek. Bak bunların hepsinin ayrı sorumlulukları vardır yani. Allah'ın indine gittiğinizde ya Rabbi benim kalbim temizdi. Kalp temizliğiyle olacak bir iş değil. Hani bir ulemadan birisi der ki bir örnek, sen de namazda yellendiysen şöyle diyemezsin yani benim kalbim temizdi yani. Öyle bir niyetim yoktu. Yellenmek gibi bir niyetim yoktu. Kendiliğinden oldu. Namaz da gitti, abdest de gitti yani. Dolayısıyla sadece kalp temizliğiyle, niyet halisanesiyle meseleyi özetleyemezsiniz. Yani İşin mutlaka şeriata uygunluğu söz konusudur yani. Söz konusudur. O bakımdan bunların hepsini sadece ihlasa ve samimiyete vererek yapamazsınız. İşin sünnete uygun halde cereyan etmesi, kitaba uygun halde cereyan etmesi gerekmektedir. Bunlara dikkat etmek lazım ve ona göre konuşmak lazım. Ona göre yani ağzına gelen her şeyi söylemek günah olarak insana yeter diyor Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam. Ağzına gelen her şey günah olarak insana yeter yani. Oturacaklar ayrı zamanda koltuklarına, o helal bu haram, o helal bu haram böyle. Yani okun yaydan çıktığı gibi aslında dinden çıkacak gidecekler ama hiç farkında bile olmayacaklar. Onlar kendilerini ulemadan biri gibi farz edecekler, zannedecekler. Çünkü cehalet çok farklı bir şeydir. Gerçek alim öğrendikçe cahilliğini anlar. Ama gerçek cahil Konuştukça bildiğini anlar yani. O ne kadar çok şey biliyormuşum der ben yani. Böyle konuştukça. Konuştukça ilminin çok olduğunu zanneder. Ama gerçekten alim o öğrendikçe ne kadar çok şey bilmiyor. İmam Şafii'ye yüz soru sormuşlar, seksenine bilmiyorum demiş. E demişler ki ya sen e, nasıl alimsin yüzde seksen? Demiş ki ben bildiğimin alimiyim yani. Netice itibariyle sorduklarınızı bilmiyorsan bilmiyorum diyeceğim. La edri meşhurdur bu tabir. Bilmiyorum yani. Bunu söylüyorlar yani mertçe. Ama şimdi kime ne sorsanız herkes ulema kesilmiş. Herkes hemen hazır cevap bir şeyler söylüyor ediyor ama Ba'de harabil Basra yani. Basra yıkılıyor gidiyor ama ne onun haberi var ne karşıdakinin haberi var. Allah herkesin yardımcısı olsun. Fes'elu ehle zikir. Kur'an bize diyor ki bilene sorun bak bilene. Herkese demiyor. İşi bilene sorun. Yani önce işi bileni bulacaksın. Meselelerini ona sorarak problemlerini çözmeye çalışacaksın. Vesselam. Diğer o temas etmeye çalıştığım konulardan bir tanesi ilcaat-ı zaman muktezai hal. Bu çok önemlidir. Fakih açısından, müçtehit açısından. Yani zamanın genel geçer şeylerini bilmesi lazım. Halin iktizası nedir? Durum nedir? Nasıl bir geçitten geçiliyor mesela? Kargaşayı vesaire, sıkıntılı halleri, şunu bunu, ekonomi, onu bunu hepsini hepsini bilmesi lazım. O haberdar olması lazım. Çünkü ona göre fetva verecek. Ona göre yorum yapacak yani. Muktezai hal, ilcaatı zaman dediğimiz şeyler bunlar. Bunun dışında zaruretler meselesi var. Zaruretler çünkü mahsurları mubah kılar. Mesela ölecek halde bir adamın domuz eti yemesine bile fetva verilebiliyor. Dolayısıyla bu zaruretin ölçüsü nedir, ne değildir mesela bunları fakihler bilir. Dolayısıyla zaruret de yeri geldiği zaman fetvaya e, bahis mevzu olan hususlardan bir tanesidir. Ayrıca umumul belva dediğimiz mesela zamanla alakalı bazı şeyler vardır ki umumul belva. Mesela televizyon bugün umumul belva. Bir şey seyrediyorsunuz, arada bir sahne çıkıyor. Yani her çıkan bir e, size göre nahoş bir sahneyle ilgili şu kadar günah oldu, bu kadar haram oldu, cehennemin orasına girdin, burasından çıktın filan. Bunlar umumul belva. Bu, bu neye benzer biliyor musunuz? Mesela çok yağmur yağdı, lağımlar taştı diyelim. Sen de yolda yürüyorsun. Pantolonların da suya değdi. Halbuki lağım da taşmış. Yani bu necaset diye namazı geçiremezsin. Sen orada bir de ona su diye hükmedeceksin sen. Yağmur yağmış, sular taşmış, bitti. Nasıl ki köyde e, hayvanlarla meşgul olan insanın işte ahırda orada burada kurtulması mümkün mü? Yani tezekten ya da efendim gübreden oradan buradan. Mesela onun elbisesinin dörtte biri pisliğe bulaşmadıktan sonra o elbiseyle namaz kılabiliyor mesela. Şeriat ona o müsaadeyi veriyor. Bunlara ummul belva diyoruz yani. Yani ne demek bu? Bazı şeyler vardır ki ondan kaçınman mümkün değil yani. Mümkün değil. Yani bugün mesela sokağa çıkıyorsunuz. Efendim hiçbir açık kadın görmeyeceksin. E nasıl görmeyeceksin? Sağına baksan görüyorsun. Soluna, önüne baksan, arkana baksan, alta baksan üstüne. Yani şimdi burada her gördüğü kadından ötürü adama şu kadar günah, bu kadar günah, o kadar günah.
Bunları anlatırsan sanki doğru bir şeymiş gibi ve bu, bu, bu insanlarla da konuşurken sanki böyle bunların çok büyük bir efendime söyleyeyim imanlarının gittiğiyle alakalı ya da cehennemin dibine yuvarlanacaklar laflar söyleyecek olursan işte o zaman bunların hepsi afaki olmuş olur. Yani bunlar kıssacıların ya da e, cahil vaizlerin ifade edeceği şeyler ama umumul belva dediğiniz zaman bazı şeyler artık sizin kontrolünüz dışında cereyan ettiyse siz orada mağfulsünüz yani. Yani bilincinizle, şuurunuzla değil de kendi kendine tesadüfen meydana gelen şeylerden Allah sizi muhafaza etmiyor. Mesela ona göre buna da umumul belva diyoruz yani. Dolayısıyla bir de seddi zerai var ki özellikle Maliki fıkhında çok kullanılır bu. Ee, dedim ya hani bazı fıkıhlarda bir helal var bir de haram var yani arada şeyler yok. Mekruh ya da vacip hükümlerini pek zikretmiyorlar. Bir şey ya helal ya haramdır. İşte mesela Maliki mezhebinde seddi zerai çok kullanılıyor. Bu şu demek, kötülüğe götüren yolları da onlar kötü sayıyorlar yani. Kötülüğe giden yollara da haram nazarıyla bakıyorlar. Binaenaleyh buna da seddi zerai yani kötülüğe giden e, yolların önünü kesmek için mesela işte diyelim sigaraya haram diyenler bu yüzden diyorlar. Yani neticede adam alışa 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 oradan esrara geçiyor. Ya da ne bileyim işte o alkolsüz bira mira diyorlar mesela. Bunu, bunu içiyor sonra alkollüye geçiyor. Misal yani. Ama aslında şeriat bunları değerlendirirken hepsini birbirinden tefrik ederek değerlendirir yani. Yani muhtemelen olabilecek şey sanki olmuş gibi baz alarak baştan hükmü ona göre vermez. Yani köylerde, meralarda belki bu nevi fetvalar kullanılır ama şehir hayatına geldiğiniz zaman bu neviden fetvaları kullandığınızda yaşanmaz hale getirirsiniz. Yani insan dini yaşayamaz hale gelir. Herkes birbirini itham eder hale gelir. Herkes birbirinin murakıbı olur. Herkes birbirinin takipçisi olur. Herkes birbirinin şahidi gibi olur. O onun dedikodusunu, bu bunun dedikodusunu, tencere dibin kara, seninki benden kara falan filan. Herkes birbirine girer. Karma karışık bir ortam meydana gelir. Onun için bu noktalarda elbette ki işte umumul belva, seddi zerai dediğimiz şeyleri de nazar itibarı alarak zaruretleri çok iyi değerlendirmek lazım. İlcihatı zaman, muktezai hal. Bunlar hep bakınız fakihin işidir, müçtehidin işidir ve e, mufakihin işidir. Onların değerlendireceği işte yetiştirdiğimiz insanlar aslında İmam Hatip, İlahiyat vesaire. Yani hakikaten bu sahalarda çok uzman yetiştirmemiz lazım ve, e, ve kendilerine de hakikaten bu meseleleri değerlendirecek bir kafa yapısı sağlamamız lazım. Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri'nin Muhakemat adlı bir eseri var ki, bir de Münazarat adlı bir eseri var ki, yani tavsiye ederim hakikaten, birisi yüz elli sayfa civarında, birisi de aşağı yukarı seksen yüz sayfa civarında. Yani şu zamanda, şu yirminci yirmi birinci yüzyılda eğer çok iyi anlaşılsa ve çok iyi izah edilse ve müfredatların içerisine girmiş olabilse, bu İmam Hatip İlahiyat müfredatların içerisine, yani oradaki o delikanlılar, o gençlere, özellikle zeki insanlara bu bakış e, tarzı, bu kafa yapısı güzel işlenmiş olsa Allah'ın izni keremiyle e, belki de Müslümanların birçok problemlerini, çok müşkil gibi görünen problemleri çok rahatlıkla çözebilecek, çok rahatlıkla aydınlatabilecek ve çıkış yolları gösterilebilecektir biiznillahü teala. Allahu Teala hepimizin yardımcısı olsun. Teşekkürler ediyor, saygılar sunuyorum. Haftaya görüşmek üzere.